Kaybettirmek için soykırım mitinin arkasına saklanmaktadır. Anadolu'dan Kafkaslara kadar uzanan toplu mezarlara bir göz atmak bile kimlerin soykırıma maruz kaldığını görmek için yeterlidir. Türkiye'nin adı geçen vilayetlerinde Ermeni soykırımının izleri hala canlılığını korumaktadır. Azerbaycan'da ise Taşnak ordusunun bıraktığı yaralar daha iyileşmeden yeni trajediler yaşandı. Ana vatan boş kaldı. Galiba Ermeniler Andronik'in nasihatini daha unutmamışlar. Yak, yık, bölgeni Türklerden kurtar. Arkamızda dağlar var.
Azərbaycanın ərazi bütövlüyü pozulubdur. Ermənilərin Azərbaycanlılara qarşı etnik təmizləmə siyasətinin nəticəsində bir milyondan soydaşımız qaçqın, köçkün vəziyyətinə düşübdür. Azərbaycan əraziləri tamamilə dağıdılıbdır. Bizim məscidlərimiz, qəbirlərimiz, bütün binalarımız orada yerlə yeksan edilibdir. Heç kim buna reaksiya vermir. Heç kim buna görə Ermənistanı cəzalandırmır. Bizim qarşımızda seçim qalmır. Biz nə etməliyik? Biz artıq on üç ildir ki, sülh danışıqları aparmaqla çalışırıq ki, öz ərazi bütövlüyümüzü danışıqlar yolu ilə bərpa edək. Amma görəndə ki, bu baş vermir, biz başqa ə, üsullara əl atmağa məcbur oluruq.
Evet, Karabağ hepimizin kanayan yarası. Bir milyona yakın kardeşimiz bu haksız işgalin neticesinde kendi ülkesinde mülteci durumuna düşmüştür. Bu acı tablo hepimizin yüreğini sızlattığı kadar uluslararası camianın gözünü kapatamayacağı kadar açık bir haksızlıktır.
Türkiye ve Azerbaycan'ın devlet adamları ve yüksek memurlarının barış çağrılarına rağmen ne Avrupa Şurası, ne Avrupa Birliği, ne ATET, ne de Birleşmiş Milletler Örgütü olumlu bir adım atabilmiştir. Şımarık Ermeni milliyetçileri ise bu durumdan yararlanarak yeni trajedilerin senaryosunu çizmekle iştigal ediyorlar. Maalesef uluslararası kamuoyu bu konuda halen çok çekimser görünmektedir. Gerçeği olduğu gibi kendi renginde kavramak bu kadar zor mu? Asla. Gerçekleri görebilmek için çok özel bir çabaya gerek yok. Adaletli ve vicdanlı olmak yeterlidir.